Arkadaşlar bugün gece gölgenin rahatına bak e, söyleyeceğim. E, hazırsan başlayalım. bir, iki, üç. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbin bombasını. Adalete koyduk ortasına, döndü bir döndük ortasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy valkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynumda, bir öpücük kondur boynumdan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden. Üstüne üstlük küskünler, bu gece küskünler. Kalem kağıt almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbin bombasını. Adalete koyduk ortasına, döndü bir döndük oltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy valkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynumda, bir öpücük kondur boynumdan. Evet arkadaşlar, söylemiş bulunmaktayım. Herkese iyi akşamlar.